Hanımcığım, ben kıyafet konusunda da şöyle bir deneyim yaşıyorum. Gidiyoruz mesela bir mağazaya diyelim. Arkadaşlarım da yaşadığı bir detay bu. Bazı kıyafetler var ki ben artık 47 yaşımda gerçekten onları giymenin doğru olmadığını düşünüyorum. Ve diyorum ki yok artık bu bizim yaşımıza uygun değil. Yani bunu almayalım. Çocuklarımız giysin bunları, yani 15-18 yaş, 25 yaşa kadar çok güzel olur bu diyorum. Hayır canım, kıyafetin yaşı mı olur diyorlar mesela. Diyorum ki olur. Yani onların da giymemeleri gereken şeyler var. Bizim de giymememiz gereken şeyler var. Ben hatırlıyorum çocukluğumda belli yaşları beklerdim bazı kıyafetleri giyebilmek için. Bu bir heyecandı ve büyüdüğümü anlardım onları giydiğim zaman. Evet, geldi yaşım artık giyebilirim <laughs> duygusuyla. Şimdi genel kanı gerçekten öyle. Herkes her şeyi giyebilir.
Evet.
Her beden türüne her şey olur. O giyiyorsa bende de güzel durur. <laughs> Ben çok yanlış buluyorum. Tabii ki bu benim fikrim. Herkese saygım sonsuz.
Yo, evet.
Herkesin bedeni kendi duyguda kulağıma öyle diyor. Benim bedenim benim kararım diyor. Evet, tabii ki sizin bedeniniz sizin kararınız ama o zaman işte kadın olarak yaş almanın, anne olmanın, değişmenin, dönüşmenin bir heyecanı kalmıyor kıyafet konusunda gibi geliyor bana.
Tabii.
Ama bu dekolteden bahsetmiyorum ya da hani mini etekmiş öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama bazı kıyafetler var ki hakikaten genç kızlar giydiğinde güzel oluyor.
Hayır, hayır, ne demek istediğinizi biliyorum. Tabii. Tabii.
Bazı kıyafetler de kadın giydiğinde güzel oluyor.
Özellikle ben de Tabii, aynen.
Biz bu dengeyi kaçırdık.
Biraz evet, yaşsızlık da artık böyle bir şey dünyada biliyorsunuz var artık yaşsızlık diye bir şey ama o kadar doğru bir konuya değindiniz ki evet ben de görüyorum mesela yani 50 yaşlarında veya benim yaşlarıma yakın işte mini fırfırlı etekler hani böyle genç kızların giyeceği.
Mesela tam olarak bundan bahsediyorum.
Evet aynen yani arkadan bakıyorsun mesela 18'lik, önden bakıyorsun 55-60 yani bu görüntüyü hiçbir kadın etrafına vermemeli.
Evet.
Tabii ki artık herkes her şeyi giyebiliyor.
Mesela mezuniyet kıyafetleri.
Bedenine göre giyin.
Eskiden mezuniyet kıyafeti satan yerler vardı sadece. Gidip oradan biz mezuniyet kıyafeti alırdık. Annelerimiz gidip bir düğün için kıyafet almazdı. Ama şimdi bütün çocuklar mezuniyet kıyafetlerini annelerinin gece elbisesi alabildiği yerlerden alıyor.
Tabii, evet.
Şimdi bana biraz değişik geliyor bu.
Çok bence güzel de değil. Ben öyle işte danışanlarımda mezuniyet okul zamanlarında diploma törenlerine falan gidiyorum.
Tabii. Şimdi zaman o zaman.
Gitmiştim. Hatta şimdi de kız kardeşim kızını işte New York'ta o da bu, birkaç gün önce töreni oldu, diploma töreni. Ona bile buradan kıyafet beğendik, götürdük. Yani hep dikkat ediyorum ve genç kızlarda gerçekten kadın kadın gibi giyinmek.
Evet.
O kocaman o topuk yürüyemiyorlar da.
Dönüyor. <chuckles> Yani ve işte ipek kirpikler çok yanlış.
Tırnaklar.
Lütfen yani o kadar yanlış ki. Yani genç kız, genç kız gibi olmalı. Değil mi?
O kadar güzeller ki zaten.
Ama uçuşan böyle uçuk renklerde giysinler. Neden o kirpikler, neden o bu kadar topuklular? Küçücük böyle incecik küçük topuklular var.
Evet.
Babetler var, böyle dekolteli babetler. Bu konu gerçekten çok önemli ve anneler hep çok anne şikayetçi.
Bence annelerin birazcık yol göstermesi. İşte biz,
Ama söz geçmiyor dediği zaman oluyor.
Burada sınır yok değil mi?
şimdi benim de evet, benim de 2 kızım var. Biri 18, biri 20 yaşında.
Güzel.
Şimdi sonuçta ben de kendi yaşıma göre giyindiğim için onlar da bir şekilde rol model alıyor ve onlar da kendi yaşına göre giyiniyor. Dozu kaçtığında veya çok açık hani giyinebiliyor gençler. O doz kaçtığında kızım burada bu giyilmez, bu yazlık yerde giyilir gibi uyarılarda bulunuyorum. Tabii ki de bazen o şey çıkışlar oluyor ama anlatıyorum yani burada bunun neden giyilmeyeceğini, burada bunun neden giyebileceğini, hoş gözükmediğini güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Doğru.
Birazcık anne babalar da hani o özgürlük derken dozunda çok kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum.
Muhakkak.
Orada biraz sınır.
Kesinlikle.